Merhabalar arkadaşlar, Narenciye Diyarından Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün ağızda kıyır kıyır dağılan çok hafif bir tatlı yapıyoruz. Bunun için şerbetini yapmaya başlayalım. 3 su bardağı şekerimi tencereme aldım. 3 su bardağı suyumu döktüm. Ufak bir limon suyunu sıkıp içine kabuğuyla beraber attım. Ocağıma aldım. Eriyene kadar karıştırdım. Şeker eriyene kadar ve bir taşım kaynadıktan sonra söndürdüm. Ilımaya bıraktım şerbetimi. Şimdi hamurunu hazırlamaya başlıyoruz. Hamur için bir yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı yoğurt, yarım su bardağı irmik, 2 su bardağı unumuzu, 1 paket kabartma tozumuzu, 1 çay kaşığı vanilyamı kabıma aldım. Bir güzel karıştırdım ve yoğurmaya başlıyorum. Yoğurduktan sonra hamurumu bir 5 dakika dinlendirdim o şekil. Şimdi ufak ufak parçalar alıp ceviz büyüklüğünde yuvarlayıp yuvarlayıp irmiğe bulayacağım. Masada daha rahat olur diyerekten bulanması masaya döktüm irmiğimi arkadaşlar. Yarım su bardağı irmik kullanıyorum dışı için. Hepsini bu şekil irmiğe buluyorum. Borcamımı yağlamadım. Yani yapışma falan olmuyor. Ben şerbet için arkadaşlar 3 su bardağı su, 3 su bardağı şeker kullandım ama yani dibinde bir miktar şerbeti kalıyor. Eğer kalmasını istemiyorsanız 2,5 su bardağı şeker, 2,5 su bardağı su kullanabilirsiniz. 24 adet tatlı hamurumuz var. Üzerlerine badem batırıyorum. Ortasına da koysam olurdu aslında da. Üstüne koymaya karar verdim.
Şimdi tatlı hamurumu ısınmış olan fırınıma götürüyorum arkadaşlar. Üzeri kızarana kadar fırınımda bıraktım. 45 dakika bıraktım ben fırınımda. Şimdi ılımış olan şerbetimi kaynar olan tatlı hamurumun üzerine döküyorum. Dediğim gibi arkadaşlar şerbetimi kaynatmadım. Sadece bir taşım kaynadı. Ondan sonra ocağımı söndürdüm. Ilıdıktan sonra döküyorum şu an. Şimdi tatlımı 3 saat dinlenmeye bırakacağım. Şerbetini güzel çeksin diye. Tatlımız 3 saat aradan sonra servise hazır. Kıyır kıyır hafif bir tatlı. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Yorum yapmayı da unutmayın. Şimdiden yapacakların ellerine sağlık.